Hah, gel gir.
En çok gidenlerden topladım getirdim. Beğenir inşallah.
Çok güzelmiş. Şöyle koyayım. Al bakalım, sağ ol. Yok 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 istemem. Sen de okula gidiyorsun, kendine bir şey alırsın.
O gün arkadaşın geldi mi?
Arkadaşım?
Havlu getiren. Atletliyim mi dedi, ne dedi?
Ahretliyim.
Heh işte o.
E kimmiş ki o?
Senin evi sordu markete gelip tarif ettim.
Ee,
Güçlü abi, Savaş abi sordu.
sizin dükkanda kamera var mı?
Var. Kerim abi zeytinyağı tenekeleri yürüyünce deli oldu taktırdı her tarafı.
Hah, çok iyi yapmış. Bir dakika. Düş önüme.
Hayırdır abla? Hırsız falan mı? Öyle evlere giriyormuş ya böyle teyze tipli kadınlar.
Yok yok çocuğum.
Tanıyor musun sen bunu?
Hangi gün gelmişti bu kadın?
Vallahi matematik sınavı vardı. Karasalı.
Meryem gelmeden evvel. A demek ki bu haber vermiş. Bak sen kenafire. Sağ ol yavrum. Merhaba, hayırlı işler. Ee, beni hatırladınız mı? Arif Bey'in cenazesinde karşılaşmıştık.
Meryem'in patronuydunuz değil mi? Hatırladım sizi.
Ee, ben size bir şey soracaktım. O gün taziyede yemeklerle ilgilenen bir kadın vardı. Hani Meryem de ona kızmıştı.
Nurten Hanım.
Heh, ee, ben onu arıyordum.
Niçin hayırdır?
Kendisiyle konuşsam daha iyi olacak.
Yani ablacığım ben size bir şey söyleyemem.
Benim Meryem'e zararım dokunmaz. Asıl o kadının zararı dokunabilir. Bir konuşayım diyorum.
Evini söyleyemem. Ama Meryem size güveniyor. Cenazede fark ettim bunu. Sizi yakını biliyor. Şu ileride bir bakkal var. Her gün oraya mantı getirir. Orada beklerseniz denk gelir. Bir de siz konuşun. Düşsün artık kızımızın yakasından bu şirret kadın.
Ay ne iyi söylediniz inşallah. Teşekkür ederim. Sen bana baksana. Hesap günü gelmez mi sandın? Sen benim canımı yaktın. Sen benim canlarımın canını yaktın. Hesabını vereceksin.
Benimle ne ilgisi var bu işin? Oh oldu. İyi oldu. Gerçek çıktı ortaya.
Sadece senin değil, seni bu işe sokanın da canını yakacağım.
Sen kafayı yemişsin be. Ya, sen hayal görüyorsun. Sen bunamışsın be, bunamış.
Meryem'i yalnız bırakmak için yapıyorsun değil mi bunu? Hatta yapıyorsunuz. Seni buldum, sana bunu yaptıranı da bulacağım. Her şey ortaya çıkacak. Meryem'e neden bunu yaptığınız, ondan ne sakladığınız her şeyi öğreneceğim. Benim aslan gibi iki tane oğlum var. Hakkınızdan geleceğiz.
Diyorsun sen ya. Benim de aslan gibi o...
Ne? Ne? Neden sustun? Neden sustun? Söylesene. Ne saklıyorsun bizden?
Çekil git başımdan, düş yakamdan be.
Düşmeyeceğim. Attığın her adımda arkandayım. Meryem'e bunu yapan var ya, onun da canını yakacağım. Bunu bil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.